Merhabalar. Bu videomuzda sizlere hepimizin severek dinlediği 5 türkünün hikayesini anlatacağız. İlk türkümüz olan Hekimoğlu'yla başlayalım. Hekimoğlu İbrahim, Fatsa'da yaşayan bir delikanlıdır. Burada Gürcü Sefer Ağa'nın yanında çalışır ve onun kızına gönlünü kaptırır. Delikanlının kızla gizli görüşmeleri duyulunca kızın nişanlısı olan Seyit Ağa ve adamları Hekimoğlu İbrahim'in peşine düşer. Bir çatışma yaşanır. Bu çatışmada İbrahim, Sefer Ağa'nın önemli bir adamını öldürür. Bu olaydan sonra Hekimoğlu olarak anılmaya başlar. Dağa çıkar ve kaçarak yaşamaya başlar. Hekimoğlu'nu dağa çıktığını duyan yöre köylüleri kendisine kucak açarlar. Yoksul halkla dostluk kuran, zenginlerden alıp fakirlere veren Hekimoğlu'nun ünü daha da artar. Himayesine birçok kişi girer. Gürcü Bey'in korkulu rüyası olur. Bir gün Hekimoğlu'nun yeğenleri pusuya düşürülür. Bunu haber alan Hekimoğlu intikam almak için pusu kurulan yere gider. Ancak kendisi de bu oyunda kurban olur. Uğradığı saldırıda ağır yaralanır ve can verir. Sıradaki türkümüz bir Ankara yöresi türküsü olan Misket türküsü. Hepimizin bildiğinin aksine misket Ankara'da meşhur olan bir elma türüdür. Evlerin önündeki misket ağacına çıkıp yollarını gözlediği için sevdiği Osman Efe tarafından Misket adı konan Huriye'nin hikayesini anlatır. Ankara'nın gözde efelerinden olan yakışıklı Osman Efe ile Huriye'nin gönlü zamanla birbirine kayar. Günlerden bir gün yiğitliğiyle meşhur Kır Ağa Huriye'yi çeşme başında görür. Kısa zaman sonra misketi istemeye gelir. Osman Efe ile Kır Ağa meseleyi kendi usullerince çözmek için karşı karşıya gelirler. Kazanan misketi alacaktır. Ancak kavga sırasında Osman Efe'nin yiğitliğini gören Kır Ağa çekilir ve misketi Osman Efe'ye bıraktığını söyler. Evine doğru gelenleri elma ağacının üzerinden seçmeye çalışan misket, o kalabalık arasından Kır Ağa'yı görüp de Osman Efe'yi göremeyince başı döner ve ağaçtan düşer. Son nefesini veren genç kızın ardından Osman Efe bir feryat koparır. Sıradaki türkümüz hepimizin hüzünlenerek dinlediği Yemen türküsü. Anlatılanlara göre Osmanlı Yemen çöllerinde zorlu bir savaşa tutuşmuştur. Divanlar kurulur, savaş şartları haftalar boyu tartışılır durulur. Sonunda çözümün Yemen ellerinde vilayetlerden birinden oluşturulacak bir alayla gidilmesinin mümkün olduğuna karar verilir. Düşünülür ki bir tek vilayetten birlik oluşunca bunlar hep akraba ve hısım olacakları için birbirlerine bağlılığı ve dayanışmaları ile savaş alanından kaçmaları söz konusu olmaz. Haberler salınır. Osmanlı'nın dört bir yanından uzun beklemelere karşın istekli çıkmaz bu oluşuma.
Aslında istek olmasına olur da Osmanlı'nın istediği gibi olmaz. Değişik vilayetlerden çıkan bu gönüllü sayısı da yeterli olmaz zaten. Bu sırada Muş'tan, Bulanık, Malazgirt ve Varto'dan bir ses yükselir Osmanlı'ya. Hepimiz varız. Gönüllüyüz Yemen çöllerine gitmeye. Osmanlı'ya haber iletilir. Yetkililer bakar ki sayı yeterli, karar verilir ve Yemen çöllerine Muş'tan oluşturulan bir redif alayı gönderilir. Yemen'e gidilmesine gidilir ama hiçbiri de geri dönemez. İşte bu türkü gidip de gelemeyen o isimsiz kahramanlardan Muş'ta kalan sevgilisinin sesi, özlemi, elemi ve acısıdır. Sıradaki türkümüz Acem Kızı. Acem Kızı görenleri kendine hayran bırakacak güzellikte biriydi. Bembeyaz bir teni, simsiyah saçları, toprak rengi gözleri vardı. İri, çekik gözlerine her zaman sürmeler sürerdi. Her ne kadar çok hareketli gibi görünse de bir hüzün vardı gözlerinde. Gülümserken bile bitmeyen bir hüzün. Ali ovaya çalışmaya gittiğinde hep görürdü onu. Öyle güzeldi ki bakmaktan alıkoyamazdı kendini. Bir yandan işini yapar, bir yandan da sessizce ovanın ortasında açan çiçeği izlerdi. Acem kızı ara sıra başını kaldırır, Ali'nin gözlerinin içine bakardı. Dudaklarında anlık bir gülümseme olur, sonra başını öne eğerdi. Bu bakış, bu gülümseme Ali için dünyaya bedeldi. Geceler boyu Ali, Acem kızını göreceği sabahları bekler ve heyecandan uyuyamazdı. Bir gün tüm cesaretini topladı. Artık onunla konuşmalıydı. Uygun zamanı bekledi ve onu yalnız kaldığı bir an yakaladı. "Dur Acem kızı, korkma" dedi. "Seni her gün izliyorum. Gel benim sevdiğim ol." Acem kızının gözlerinden bir damla yaş aktı ve koşarak uzaklaştı Ali'nin yanından. Ali anlam verememişti bu gözyaşlarına. O günden sonra Acem kızı hiç gelmedi. Ali korktu, ona bir şey mi oldu diye. Ama çok zaman sonra öğrendi ki sevdiği kız başka bir köye ve üstelik yaşlı bir adama başlık parası için gelin verilmişti. Artık tadı yoktu yaşamanın. Ali günlerce ovada dolaştı ve bu türkü döküldü dudaklarından. Her soluğunda Acem kızı diye haykırdı. Acem kızı bu türküyü duydu mu? Ya da Ali'nin bu türküyü kendisine yazdığını biliyor mu? Bilinmez. Ama bizler yıllardır söyler ve yaşarız yarım kalan bu sevdayı. Sıradaki eserimiz türkü değil de daha çok marş niteliğinde olan Plevne Marşı.
Plevne Savaşı 1877 yılında Ruslar ile Osmanlı İmparatorluğu arasında olmuştur. Plevne'nin savunulması için görevlendirilen Osman Paşa, Plevne'ye ulaştığı gün Ruslar tarafından yapılan taarruza karşı gelmiş ve ilk Plevne zaferini kazanmıştır. Bundan sonra askerlerini yeni bir savaşa hazırlayan, istihkamlarını düzenleyen Osman Paşa, düşman kuvvetlerinin saldırılarını beklemiştir. Plevne şehrinin bütün yönlerinin düşman kuvvetleriyle çevrili bulunmasına rağmen Osman Paşa komutasındaki kuvvetler, güçlerinden hiçbir şey kaybetmeksizin günlerce üstün düşman kuvvetlerine karşı koymaktan çekinmemişlerdir. Aradan aylar geçmesine rağmen hiçbir yerden yardım gelmemiş olmasına rağmen Osman Paşa savunmadan bir an şaşmamış, yapılan bütün teslim olma tekliflerini reddetmiştir. Sonunda ordunun yiyecek ve silah yedeklerinin tükenmeye başlaması karşısında Plevne şehrine bir saldırı ile çıkmak kararı verilmiş. Her tarafı üstün düşman kuvvetleri ile çevrili Plevne'den süngü kuvvetiyle çıkma planları hazırlanmıştır. Bu planlar gereğince başta Osman Paşa olduğu halde bütün askerler ve komutanlar 10 Aralık 1877 günü Vit suyunu geçerek üstün düşman kuvvetlerine saldırmışlardır. Çok kanlı bir şekilde ve süngü süngüye çok üstün düşman kuvvetlerine karşı yapılan bu çıkış hareketi sırasında pek çok Türk askeri şehit düşmüş ve Osman Paşa Ruslara esir düşmüştür. Türk tarihine şanlı bir destan yazan Osman Paşa, Plevne'deki bu savunmada gösterdiği üstün başarı sebebiyle gazilik unvanını almıştır. İşte bu olayı en güzel anlatan, adını da buradan alan Plevne Marşı, dinleyen her Türk evladının tüylerini diken diken eden bir eserdir.